MHP lideri Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısını bugün yaptı. Konuşmasındaki ana başlık Rusya-Ukrayna savaşıydı. Moskova'nın düzenlediği saldırıya tepki gösterdi ancak Ankara'nın savaşın bir tarafı olmadığının altını çizdi. İki tarafa da eşit mesafede durarak İstanbul'da Türkiye'nin arabuluculuğuyla ateşkes ve barış müzakeresi yapabileceğini bildirdi. Bahçeli yaşanan krizin bir ucunda Rusya zorbalığının, diğer ucundaysa NATO ve Batı provokasyonunun olduğunu vurguladı.
Türkiye cephe ülkesi olmayacaktır. Türkiye Batı'nın nam ve hesabına silah kuşanmayacaktır. Ukrayna'yı işgal eden Putin haksızdır. Bu haksızlığın cezasız kalması mümkün değildir.
Dünya gibi Ankara'da Rusya-Ukrayna savaşına kilitlendi. MHP lideri Devlet Bahçeli, Türkiye savaşın tarafı olmayacak dedi. Millet İttifakı'nın hükümete yönelik eleştirilerine tepki gösterdi.
Ukrayna'da mukim vatandaşlarımızı Türkiye'ye büyük bir mücadeleyle getiren hükümete kara çalanlar, İstanbul'a kar yağdığında iki mahalle arasındaki ulaşımı sağlamaktan aciz kaldıklarını ne çabuk unutmuşlardır. Bu çirkin muhalefet zihniyeti iktidarı düşürmek adına vatanı düşürmeye çoktan hazır olduğunu her defasında göstermiştir.
Bahçeli mesajlarını partisinin grup toplantısından verdi. Rusya ve Ukrayna'nın İstanbul'da masaya oturmasını önerdi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın aktif arabuluculuk girişimi barışın, huzurun, istikrarın ve kalıcı çözümün anahtarıdır. Türkiye'nin hakemliğinde İstanbul merkezli bir müzakere ikliminin vasat bulması barışçıl çabaları destekleyecek, krizden çıkışın orta yolu inanıyorum ki arana arana bulunacaktır.
NATO ve Batı'nın Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşı körüklediğini söyledi.
Esasen Ukrayna arada kalmış, filler tepişirken çimenler ezilmiştir.
Millet İttifakı'ndan gelen S-400 açıklamalarına sert karşılık verdi.
Rusya'nın askeri operasyon esnasında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ile İP Başkanı ağız birliği halinde S-400 füze ve hava savunma sisteminin aleyhine açıklamalar yapmışlardır. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı kime karşı kullanacağız diye soruyor. Düşman her kimse, her nerede ise S-400'ün hedefi orasıdır.
Kılıçtaroğlu Rusya'dan alınan buğday ve doğalgazı hatırlatarak bir ülkeye bağımlı kalmanın sorun yarattığını söylemişti.
Tasa etme Sayın Kılıçtaroğlu. Üzerinde yaşadığımız topraklar dualıdır. Buğday ambarıdır. Şehit kanıyla sulanmıştır. Ne aç kalırız ne de açıkta yaşarız.